Arktik ve Alp tundraları gibi buz gibi soğuk ortamlarda yaşamaya oldukça iyi adapte olmuşlardır. Kürk rengi hem termal izolasyon hem de yakın çevresiyle uyum sağlaması için mevsimler arasında değişir. Kışın kürkleri kalın ve beyazdır. Ancak yaz geldiğinde uzun beyaz kürkleri daha kısa, daha ince bir kürke dönüştürmeye başlar. Bu kürk gri ve kahverengi olabilir. Ciltleri siyahtır. Çünkü koyu cilt rengi ısıyı emme ve tutmada daha iyidir. Avlanırken genellikle farklı numaralar kullanır. Lemmingler en sevdiği avdır ancak karların derinliklerine gömülmüş karmaşık tünel sistemleri ağında yaşarlar. Yani kutup tilkisi başını eğerek yerlerini belirlemek için karın altında hareket eden lemmingleri dikkatlice dinler. Avı bulduktan sonra havaya sıçrar ve avını yakalamak için burnunu kara doğru sokar. Artık vahşi doğada iki yıla kadar yaşıyor çünkü küresel ısınma nedeniyle eridiği için kutup tilkisinin ikonik beyaz kürkü artık rakiplerine ve avına karşı bir üstünlük sağlamıyor.
Karlar